Selam dostlar, ben Ali ve Five Nights at Freddy's V R'a yeniden hoş geldiniz. Ee, sol kolum gitti. Gelir misin dostum? İhtiyacım var. Teşekkürler. Hello hello hello. Glitch Trap arkadaşımız. Ah, kendine gel artık. Bugün bana sorun çıkarma. Ee, birazcık yaklaşmaya başlamadı daha doğrusu. Oyunun başından beri doğru düzgün çünkü herhangi bir kaset maset bulamadığım için kendisini bir türlü ilerletmeye <laughs> başaramadık. Bilmediğim kasetler falan varsa onları bana söylerseniz çok sevinirim. Bu oyunu tamamıyla bitirmek için uğraşalım istiyorum biraz. Şimdi Dark Rooms'da kalmıştık en son, hatırlarsanız. Bunun için hazır değilim. Dark Rooms'u daha önce hiç yapmadım. Özellikle Plushtrap'tan nefret ediyorum abi. <laughs> Bunu daha önce söylemiştim. Bu bölümü hiç yapmadığımı. Flashlight. Ok tuşları diyor. Tamam. Tam çarpının üstüne geldiğinde durduracağız ama şöyle bir sıkıntı var. Hah. Bunu daha önce hiç yapmadım. Hadi başla. Bakalım ne kadar karanlık. Abi çok karanlık. Oo, çok karanlık. Tamam. Aşırı karanlık. Zifiri karanlık. Bir tek pencereyi görebiliyorum. Şimdi burada sese dikkat etmemiz lazım. Oo. Sese dikkat etmemiz lazım galiba. O yüzden biraz sessiz olacağım. Herhangi bir hareket yok şu an kendisinden. Halı sesi duymuştum ama. Aha! otuz saniye. Zaman azalıyor. E ama duydum. Bir. Bitti. <laughs> Sadece sadece oyunu bitireceksin zannetmiştim. Jumpscare vereceğini bilmiyordum. <laughs> Çok fazla ışığı yakarsam hareket etmiyor. O yüzden ışığı biraz az açacağım. Hareket sesini duymam lazım. Sesi fullememe rağmen sesi çok az ve arka plan sesi de her şeyi bastırıyor. Bunun üstüne bir de konuşursam kendisini hiç duyamayacağımı düşündüğüm için. Tamam, sol tarafa gitti galiba. Hareket sesiydi o. O hareket sesiydi. Peki. Gitti. Acaba nereye gitti? Çok mu erken basıyorum anlamadım. Pekala. Hala anlamış değilim. <laughs> Neyi yanlış? Bana sana güvenmiyorum. Ben neyi yanlış yaptığımı bilmiyorum bile. Sürünme sesini de dinlemem gerekiyormuş. Yani önemli bir sesmiş. Sadece koşma sesi değil. Tamam. Sandalyeden indim. Sıkıntı yok. Gitti. Bu kaçış sesiydi. Bir de sürünme gibi bir ses var. O ara yakmam lazım galiba. Erken yaktım galiba.
Tamam. Erken değilmiş. Bu gidiş sesi, o geliş sesi. Hadi bir daha. Bir daha. Gotcha! Yes! Tamam, çözdüm. Huh, great. O kadar da zor değilmiş. Ses kasma oyunu, doğru. FNAF dört ses oyunuydu zaten. Niye bu kadar zorlandım acaba? Ver bakalım ödülümüz neymiş? Jumpscare verme, jumpscare verme. Hazır değilim. Yay! Fa Bu hiç olmamış yalnız. Bir ödül daha ve bir oyunu daha kazandık ama acaba orada herhangi bir kaset var mıydı? Hiç etrafıma bakmıyorum farkındaysanız. Belki de bu yüzden bir sürü şey kaçırıyorum. Oo, bir de Nightmare B B varmış. Bakalım o nasıl? Büyük ihtimal aynısı olduğunu düşünüyorum. Sadece karakter değişmiş olmalı. Değil mi? Değil mi oyun? Bana gizli sürprizler vermezsin umarım. Tamam. Balloon Boy'u X'in üzerinde durdur. Şimdi Balloon Boy orada. Herhangi bir kaset maset. Oo, kapı var. Tamam. Kendisi gülüyor bir de. Tamam. Hazırım. Ha. Öyle garip sesler çıkarma ama olmaz. Tamam. Yeni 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 şeyler var. Tamam, hoş değil. Oyunun en korkunç olmayan karakterini... Wow, oyunun en sinir bozucu karakterini nasıl bu korkunç yapmayı başardınız acaba? Yavaşlaştırılmış ses gerçekten bozuyor. Tamam. Aynı taktikler burada da işe yarıyor gibi. Gidiş sesi sana daha iyi, sana daha iyi. Hadi. <gasps> Pekala, harbiden korktu. <laughs> Ciddi bir korkuştu bu. <laughs> Okey, okey. Restart, restart. Yeni numaraları var Balloon Boy'umuzun. Dikkat etmek gerekiyor. Hadi bakalım. Sen mi ben mi Balloon Boy? Hareket sesine ek olarak gülüş sesleri falan eklemişler ama hangisine dikkat etmem gerektiğini bilmiyorum. Tamam. Herhangi bir şey yok. Yine bir şey yok. İkisine de dikkat edeceğim abi. Lanet şey. Senin... Hmm. Fake attı. Huh. Tamam. Hadi ama Balloon Boy. Ha! Nasıl ya? Herhangi bir ses duymadım ama. Tamam, bu da bir hareket sesi. Hadi. Hadi abisi. İyi anlaşalım seninle. Hadi. Tamam, sağ tarafa gitti.
<gasps> O ne lan? Ah, oh, başardım. Oh, huh. Herhangi bir kaset maset kapı kapı açılmıyordu galiba. Kazandım ama kazamaktan bile korktum. Duruşu kötü abi. Balloon Boy pek hafife alınacak bir karakter. Yay! Cake! Teşekkürler. Bak bu iyi geldi işte. Keşke gerçekte de olsa yemek isterdim. Bakalım üçün dördünü birden tamamlayabilecek miyim bu oyunda?
It looks like you're making great progress, and more importantly, you're staying in your lane and sticking to the script, which is exactly what our risk assessment team was hoping you'd do.
Evet, bayağı ilerledim. Script mi? Ne demek script'te oyunun? İyi oynamam gerektiği gibi oynuyorum. Galiba yanlış yapıyorum demek bu. Plush Baby'nin ne olduğunu bilmiyorum doğrusu. Plush Baby'yi bitirelim. Şu küçük karanlık odalardan bir kurtulalım da abi. Şu karanlıktan nefret ettiğim için. Tamam, flashlight. Ve flashlight'ımız bataryalı. Saat altıya kadar mı? Oha! Biraz sıkıntı olacak abi. Aha, kaset. Yes! Yalnız zifiri karanlık. Tamam, amaç buydu galiba. Herhangi bir ses çalmıyorlar yalnız. Ve her yerden gelebilirler. Aa, tamam.
You should have known I'd find you.
Oha ha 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 hadi. <laughs> Ulan oyuncak bebek. <laughs> Oyuncak bebekler. Tamam. Bataryanın çalışma stilini anladım. Belirli bir süre açık tutabiliyorsunuz. Bıraktıktan sonra kendisini şarj etmeye başlıyor. Tamam, bu güzel. Bu güzel. Öbür türlü ben yüzde yüz kaybederdim abi. Çünkü aşırı zifiri karanlık ve herhangi bir ses de olmadığı için. Tamam. Bu şekilde kendilerinden kurtuluyoruz. Bak bataryayı görebiliyorum. Mavi olduğu zaman bu ışık hiçbir şey yapamıyorum. Etrafa iyice bak ve bırak. Tamam. Uh, bir şey hareket etti. Sandalyeye çarptı. Vent attı.
I guess you forgot about me.
Harbiden vent attı ama vent nerede acaba? Burada mı? Ah! Nasıl ya? <laughs> Peluş bebeklerden niye korkuyorum abi? Ah. Hiç ses yapmamaları dışında bir sıkıntı yok abi. Hiç ses yapmamaları dışında bir sıkıntı yok. Vent attı. Okey.
I heard your call.
Tamam, git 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 git. Hayır, seni çağırmadım. Seni hiç çağırmadım abi, tamam.
Okey, öğrendim galiba ama şarjı bitiyor, şarjı bitiyor, şarjı bitiyor, şarjı bitiyor, şarjı. O neydi? Oh! Oh! Yeni bir
Want to see the scooping room?
Yeni bir oyuncu, yeni bir oyuncu. Pil bitti, pil bitti, pil bitti, pil bitti. Ah! Nereden geldin sen? <laughs> Saat bire kadar gelebildim en azından bu sefer. Tamam. İlerleme ilerlemedir. Aha. Hop. Tamam, bundan da kurtulduk. O mavilinin nereden geldiğini bilememek biraz üzdü beni doğrusu. Şu an herhangi bir şey... Aha. Aha. Tamam. Öyle bir yerlerde asılı duruyormuş. Hop. Diğerini gördüm. Aha, seni gördüm. Hop. Tamam. Pil bitiyor, pil bitiyor, pil bitiyor. üç, iki, bir. Gördüm. Hop. üç, iki, bir. Yok. üç, iki, bir. Gördüm. Hop. Oh. Pil bitti. Yapma, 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 yapma. Sıçtık. Sıçtık abi. Hadi. Hadi. Da. Tamam. Ho. Ho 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 ho. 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 Ho.
You won't die.
You won't da öl ölmem, ölme, ölmezsen öldürme.
Two, one.
Hayır. üç iki bir yok. üç iki bir yok. Hadi. Tamam, daha gelmemiş, daha gelmemiş. Salmamalı mıydım acaba yoksa sal saat dört hadi. Ha.
I heard your call.
Geriye çekildim çünkü korkuyorum. Uh, uh. Tamam, biraz ileriye, biraz ileriye. Ha! Yapma! Saat beş. beş saat daha beş. Ha! Bir on saniye daha dursaydık belki de kazanacaktık. Püh. Pekala, milyon kez öldüm. Ama bu sefer hazırlıklıyım abi. Hadi. Bu sefer yaparım. Çünkü birazcık ee, hile yapmadım. İnternette araştırdım. Stratejiler falan filan. Başkalarının tavsiyesini falan okudum. Kısaca şöyle diyor. Bu bebekler konuştuğu zaman benim çok yakınımdalarmış. Ve benim yapmam gereken de sadece şu. Hızlı bir şekilde. Tamam. Tamam. Bu şekilde daha az şarj harcıyoruz. Oha. Tamam. Strateji stratejidir ama neden hiçbir yerde yoklar? Tamam. Dol bir iki. Tamam, çok fazla da
You won't die.
Tamam. Mavili nereye gitti az önce acaba?
Want to see the scooping room?
Aa, hayır, bitiremezsin, bitiremezsin. Şarjım burada, bitiremezsin, hadi. Konuşmadan, konuşmadan, konuşmadan.
Two, one.
Lütfen, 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 lütfen. Ah, ha. Huh. Bir bölümü bitireceğime bu kadar sevineceğimi hiç tahmin edemezdim ama gerçekten çok uzun zamanımı aldı. Çok uzun zamanımı aldı abi. Nefret ettim ya. Oha ya. Uh. İnanılmaz derecede de focus oldum. Gerçekten zorladı beni. Fre- Freddy Fazbear. Freddy Fazbear. Çikolata. Keşke bunlardan ses çıksa. Kaç kalori acaba bunlar? Nutrition Facts yazıyor. iki yüz elli kaloriymiş. Harika. Birazcık bulanık ama yapacak bir şey yok. Tamam. Bir bölüm daha bitti. Dark Rooms'un Allah belasını versin. Çok kötü. Gerçekten yani ekranda belki de çok parlak ve rahat bir şekilde görünüyor olabilir ama pili bir kere inanılmaz şey sınırlı. Yani çıt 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 bir anda hemen yerlerini, yerlerini öğrenmeniz gerekiyor. Aksi takdirde hiçbir şey yapamıyorsunuz. Funtime Foxy, Funtime Foxy. Sister Location'dan mekaniğini hatırlıyorum ama kendisini hatırlamıyorum. Neyse deneyelim bakalım, belki o kadar zor değildir. Ah. Aa hareket, hareket, hayır, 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 hayır. Olmaz, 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 olmaz. Çek, kontrolleri görmedim abi. Move, tamam, ok tuşlarıyla. Flash beacon trigger, tamam. Işığı pşuf, bununla yakıyoruz. Odayı geç. Tamam.
Funtime Foxy is motion activated. For this reason, it's important to keep the room dark as to not accidentally activate her.
Tamam, harekete duyarlı. Bu yüzden odayı karanlık tutması gerekiyormuş.
You have been provided with a flash beacon. Use it if you need to get your bearings and to ensure you don't bump into anything. However, use it as sparingly as possible.
Tamam.
Proceed forward to reach the parts and service room.
Herhangi bir şey görmedim.
Herhangi bir şey görmedim. O zaman yürüyeceğim herhalde. Hiçbir şey görmüyorum. Bu da beni korkutuyor açıkçası. Zifiri karanlık. Zifiri karanlık abi. Oo, gördüm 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 gördüm. Aa, aha! Sağ sol hareket edebiliyorum. Yürü. Yürü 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 yürü. Sıkıntı bu. Dur. Dur dur dur. Gördüm. Sağ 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 ileri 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 dur. Hareketi duyarlı kendisi. Kafasını sallaması hiç hoş değil bu arada. Dur. Kafasını sallaması hiç hoş değil. Ve hiç ses çıkarmıyor. Ne yapacağımı bilemiyorum o yüzden. Tamam. Sağda. Ay şey solda. Yürü bakalım, yürüyorum. Işık kayboldu. Oo, wow, wow, wow. Tamam, şu exit ışığını arıyordum da. Çok yakın. Çok yakınsın. Çok yakın abi. Ben de çok yakınım, hadi. O da çok yakın, ben de çok yakınım. Bekle bekle. Galiba bu sesin sönmesini beklemem lazım. Ciddi manada korkuttu bu beni. Ama hayır, hala anlamadım. Ne, nasıl, ne zaman ilerlemem lazım acaba? Anlamadım. Anlamadım. Ah! Yok abi, yoruldum, bırakıyorum. Galiba burada bitireceğim abi. Çok uzadı bölüm. Ben de çok yoruldum. Yeterince oynadığımı düşünüyorum. Şu topladığım kaseti bir toplayayım da <laughs> dinleyeyim de. Ondan sonra bölüm bitireyim çünkü ah, çok uzadı bu. Çevir. Buraya gelmek istemiyordum bu arada. Benim istediğim yer burası değildi abi. Kaset, kaset, kaset bölümü diye bir bölüm vardı. Eh, galiba kasetleri dinleyemiyorum. Merhaba merhaba. Tamam. Replay title değil, ondan eminim. Herhangi bir kaset maset dinleme şansım yok. O yüzden bölümü burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada lütfen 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 bana bilgi verin aşağıda yorumlardan ne yapmam gerektiğiyle ilgili. O Funtime Foxy'yi gerçekten geçmek ve şu oyunu yeni oyun çıkmadan bitirmek istiyorum. Dark Rooms. Az kaldı. E, Parts and Service bir sonraki bölüm çok eğlenceli olacak. Parts and Service çok güzel. Vent Repair'da canım çıkacak. Night Terrors'ta artık başıma ne gelecek bilmiyorum ama özellikle bir de bunun hard modlarında galiba öleceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.